İyi oyunlar Riley.
Sana da. Yeterince iyi değilim.
Evet koş koş koş.
Açıktayım. Pas ver, pas ver. Yeterince iyi değilim.
Evet Michigan.
Bize de birkaç sayı bırakırsın.
Evet bir attık kaldı iki. Hadi Riley al şu paketi. Al şunu al şunu.
Yeterince iyi değilim. Michigan ne yapıyorsun sen? Biz aynı takımdayız.
Tamam şey ya Deni bize biraz kızgın olabilir ama takıma gelince hepsi affedecektir. Hadi Riley bir gol. Hadi.
Of ya! Yeterince iyi değilim.
Gol atmalısın. Anderson ceza kulübesine iki dakika. Hayır.
Grace bir şey oldu mu? Grace'i incittik.
Aa, Her şey çok hızlı olup bitti. Geldiğini görmedim bile.